Konuşulmayanlar serimizin 8. bölümüne hoş geldiniz. Ben Munzire Ötkür. Bu bölümümüzde sizlere Doğu Türkistan ve Türkiye Cumhuriyeti ilişkileri hakkında bilgi vereceğiz. Doğu Türkistan ve Türkiye Cumhuriyeti ilişkileri. Doğu Türkistan'da işgalci Çin rejimine karşı başlayan ayaklanmalar sonucunda 12 Kasım 1933 tarihinde Kaşgar'da Şarkî Türkistan İslam Cumhuriyeti adıyla bir devlet kurulmuştur. Bu devletin hükümet ve ordu teşkilatının oluşturulmasında Türkiye Cumhuriyeti'nden giden İzmirli Doktor Mustafa Kentli Ali Bey ve Harbiye'den Mahmut Nedim Beylerin büyük rolü vardır. Mustafa Kemal Atatürk tarafından müsteşar olarak Kaşgar'a gönderilen kişiler Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'nin Başbakanı Sabit Damulla ile birlikte iş görür ve Şarkî Türkistan hareketine katkıda bulunur. Doğu Türkistan'da kurulmuş olan bu yeni devletle ilgili haberler Türk basınında kıvançla karşılanmış ve geniş yer almıştır. Aynı dönem Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Hoca Niyaz Hacı tarafından Türkiye Cumhuriyeti'ne başlığı altında bir mektup gönderilmiştir. Ayrıca dönemin Dışişleri Bakanı Kasımcan Hacim Hindistan'ın Mumbai şehrinden Ankara hükümetine çektiği telgrafta gök bayraktan al bayrağa selam olsun. Haklı hür yaşama mücadelemizde sizlerin maddi ve manevi her türlü desteğinize ihtiyacımız vardır ifadesi kullanılmıştır. Bütün bunlar Türkiye-Doğu Türkistan ilişkilerinin Osmanlı döneminde olduğu gibi Cumhuriyet döneminde de koyu bir şekilde sürdüğünü, Mustafa Kemal Atatürk'ün de dönemin zor şartlarında bile Doğu Türkistan için nedenli ileri görüşlü plan hazırladığını göstermektedir.